İnsansız hava araçlarıyla izliyorlar. Yangın gözetleme kulelerinden anlık bilgi alıyorlar.
Şu anda yangın yok. Karatepe kayıt. Yangın yok. Çağlayan kayıt. Şu anda yangın yok. Karatepe.
Araç takip sistemleriyle yangına anında müdahale ediyorlar. Burası Isparta Orman Bölge Müdürlüğü'nün yangın hareket merkezi. Olası bir yangına karşı kurulan bu merkezde 7 gün 24 saat esasına göre çalışılıyor.
Orman yangınları açısından oldukça riskli bir döneme girmiş bulunmaktayız. Hem sıcaklık ve nem bakımından riskin çok yüksek olduğu bir dönemdeyiz. Bu nedenle de 7/24 esasına göre içinde bulunduğumuz yangın harekat merkezinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ormanların devamlılığının en büyük riski orman yangınlarıdır. Orman yangınları binlerce hektar ormanlık alanı yanıp kül edebilmektedir. Yöremiz de orman yangınları açısından oldukça riskli bir bölgededir. Akdeniz kuşağında bulunmaktayız. Orman yangınlarının söndürülmesindeki başarının temeli organizasyondur. Orman Genel Müdürlüğü'nün gerçekten çok güzel bir organizasyon şekli var. Orman Bölge Müdürlüklerinde yangın harekat merkezleri bölgemiz için orman yangınlarının organize edildiği bir nokta. İHA görüntülerinden, Arvanto araç takip sisteminden, yine helikopterlerin kameralarından orman yangınlarının gidişatı ile ilgili bilgi ve görüntüleri alabilme yeteneğine sahibiz bu yangın harekat merkezinde. Dediğim gibi orman yangınları açısından gerçekten çok riskli bir dönemdeyiz. Orman yangınlarının %90'ı maalesef insan kaynaklı. Yani insanların ihmal, dikkatsizlik ve kasıtı sonucunda çıkan yangınlardır. Bunların başında bahçe temizliği, piknik ateşi, sigara izmariti ve diğerleri gelmektedir. Ayrıca yine bu enerji nakil hatlarından da orman yangınları çıkabilmektedir. Doğal yangınlar ise %10'luk bir kesimi kapsamaktadır.
Orman Bölge Müdürlüğü olası bir yangına müdahale edebilmek için ekiplerin sayısını artırarak ormanlar emin ellerde mesajı veriyorlar.
Bizler Orman Bölge Müdürlüğü ekibi olarak 7 gün 24 saat ormanları her türlü tehdide karşı koruma görevimiz var. Gerçekten özverili bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. İşçisinden memuruna, mühendisine, odacısına kadar hepsi ormanların devamlılığı için çalışıyoruz biz. Ormanlar emin ellerde, bundan emin olsunlar. Biz Isparta Orman Bölge Müdürlüğü olarak gerçekten bünyemizde iş makinesi olsun, arazöz olsun oldukça iyi durumdayız. Şu anda 48 adet arazözümüz var. 9 adet su ikmal aracımız var. 60 adet ilk müdahale ekibimiz var, aracımız var. 7 adet dozerimiz var. 8 adet greyderimiz var. 2 adet trailerimiz var. 1 adet yangın söndürme helikopterimiz henüz konuşlanmadı ama yakın zamanda konuşlanacak inşallah. 7 adet haberleşme merkezimiz var. Bunların küçükleri. Buralarda orman yangınları ile ilgili organizasyonu sağlıyoruz. 24 tane kulemiz var.
Orman yangını sezonu başladığı günden itibaren Isparta'da 6 yangın meydana geldi. Küçük çaplı meydana gelen yangınlara anında müdahale edilerek büyümesi önlendi.
6 tane yangınımız var. Büyük yangınımız yok yalnız. Bizim şimdiye kadar en büyük alan 0,1 hektar. Yani şöyle diyeyim 1000 metrekare. Kayda değer bir yangınımız yok çok şükür. Bu konuda da hakikaten halkımız duyarlı. İnşallah bu duyarlılık devam eder. Biz yangınsız bir sezon geçiririz. Sonbaharda da deriz ki çok şükür Isparta'da yangın çıkmadı deriz ama yine söylüyorum bu tamamen halkımızın duyarlılığına bağlı. İnşallah bu duyarlılık devam eder.